İyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz.
Dahiliye Polikliniğini soracaktım.
Tabii ki de. İsterseniz telefonunuza hastanemizin kendi uygulamasını yükleyerek nereye gideceğinizi daha kolay bulabilirsiniz.
Tamam.
Ben size yardımcı olayım.
Buyurun.
Kameraya giriyorsunuz. Kodu okutuyorsunuz. Sizi hastanemizin ARNAV uygulamasına yönlendiriyor. İndiriyoruz. Uygulamaya giriyoruz. Karekodu okutuyoruz. Ve bu şekilde nereye gideceğimizi hedeften belirliyoruz. Ok işaretlerini takip ettiğiniz zaman sizi dahiliye polikliniğine götürecektir.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir uygulama. Kolay gelsin.
Sağ olun, geçmiş olsun.
Teşekkürler.